seksen bir seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Partisi projemin on sekizinci ili Hatay, on sekizinci zirve iki bin iki yüz kırk metre irtifa ile.
seksen bir seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Parsı Ünvanı projem kapsamında on sekizinci ilim Hatay, on sekizinci zirvem Mığır zirve iki bin iki yüz kırk metre irtifayla. Şu anda rota başlangıcındayız. Hüseyin hocamla beraberiz. Kendisi sağ olsun rota başlangıcına kadar bana eşlik etti. Aracıyla getirdi bıraktı. Hüseyin hocam, burayla ilgili ne?
Evet, kısaca bir bilgi vereyim.
Evet hocam.
Ee, burası Amanos Dağları.
Evet.
Ee, Adana'dan Hatay'a kadar Amanos Dağları'nın en yüksek zirvesi.
Amanos Dağları'nın en yüksek zirvesi. Evet.
Ee, Adana ile Hatay arasındaki e, en yüksek zirve Mığır Tepesi, iki bin iki yüz kırk rakım. Ee, yaklaşık yedi kilometre buradan e, Topartaş Yaylası'ndan yukarıya kadar. Ortalama e, üç saat falan sürer normal tırmanış. Ee, İnşallah Erdek Cennet arkadaşımız başarıyla gider gelir tamamlar.
Evet.
Zirvede biz de e, yardımcı olabildiysek e, bundan memnuniyet duyarız.
Hocam gereken yardımı yaptınız.
Eyvallah, sağ olun.
Burada dağcılık doğa sporları adına başka ne tür etkinlikler yapılır?
E, daha çok e, evet e, kanyon var.
Ee, şelale, kanyon falan var mı? Evet.
Birkaç tane kanyon var. E, oralarda e, çok profesyonellik gerektirmese de birkaç kanyon var.
Evet.
E, yürüyüş yapılabilir. Onun dışında doğa yürüyüşleri yapılabiliyor.
Evet.
E, biz de burada bu işi yapmaya çalışıyoruz. E, dışarıdan gelen arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Amanos Dağları'nın şöyle bir özelliği var. Çok sık bir ormandır. E, dünyada bitki çeşitliliği bakımından ön sıralardadır.
Evet.
Çok çeşitli bitki vardır. Yani çeşit açısından.
Oo, çok güzel.
Orman da çok sıktır. O yüzden e, orman içerisinde küçük patikalardan çok güzel doğa yürüyüşü yapacak e, imkanlar var.
Evet.
Dışarıdan gelenler de var buraya. Kulüpler geliyor. E, çeşitli e, yürüyüş grupları geliyor.
Evet.
Doğa yürüyüşü açısından, hiking açısından burası e, çok güzel. E, dışarıdan gelmek isteyen insanlara tavsiye ederiz.
Bulutlar usul usul yavaş yavaş çok güzel bir şekilde ilerliyorlar. Çok rüzgar yok. Mığır zirve iki bin iki yüz kırk, tam bulutların üstü. Buranın manzarası gerçekten harika. Ben Erdek Cennet, Türkiye'nin ilk ve tek solo alpinistiyim. Ee, yüksek irtifa dağcılığı yapıyorum. Ee, bir projem var. Ee, seksen bir ilde seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Karsı Unvanı projesini geliştirdim. Ee, projemin amacı ülkemizde dağlara çıkılıp da verilen bir unvan yok. Ee, ülkemizde birçok insan dağcılık, doğa, doğaya, dağlara çıkıyor. Yani o kadar dağlara çıkıyoruz, en azından diğer ülkelerdeki gibi bizim de bir dağlara çıkılıp da bir unvanımız olsun diye. E, projemin amacı seksen bir ilimizdeki e, en yüksek dağların zirvelerine e, solo tırmanışlar e, yapmak. E, dolayısıyla ülkemizin e, dağlarını tanıtmak, e, ülkemizin e, turizm potansiyelini yükseltmek, yerel halka bir e, kendi e, kültürlerini tanıtması, ekonomik anlamda e, gelişmelerini sağlamak. E, projem kapsamında e, bugün e, on sekizinci ilim Hatay, on sekizinci zirvem e, iki bin iki yüz kırk metre irtifayla e, Mığır zirve. E, Mığır zirve Hatay ilimizin e, Dört Yol ilçesinde. E, ben etkinliğimi e, Dört Yol ilçesindeki e, Karakese mahallesinden e, Topaktaş yaylasına bin yedi yüz metre irtifadan başladım. E, iki bin iki yüz kırk metredeki zirveyi başarıyla gerçekleştirdim. Etkinliğim toplamda altı saat sürdü. E, gidiş geliş olarak on sekiz kilometre e, yürüdüm. E, altı yüz metre irtifa aldım. E, çok keyifliydi. E, orada e, E, irtifasının küçük olmasına rağmen e, bulut akışı çok güzel. Yani e, zirvedeyken, zirve doğru giderken, zirveden gelirken e, bulutları içime çektim. Yani o bulutların serinliği, bir de buradaki harika, e, muhteşem e, manzarası, ormanın e, o eşsiz güzelliğini yaşayarak e, gitmek. Yani e, ilk defa buraya geldim, hayran kaldım buraya. E, ülkemizde e, sürekli belli yerlere, belli noktalara e, dağcılık faaliyetleri yapılıyor. E, burası çok e, muhteşem ötesi bir e, etkinlik e, yapılacak yer. E, birden fazla e, rotası var, e, farklı rotalardan gidilebiliyor. E, ülkemizdeki e, hiking ve trekking yapan arkadaşları e, bu dağı yaşamalarını isterim. Çünkü çok muhteşem ötesi. Yani bu dağda e, kesinlikle bulutları nefes diye içlerine çekecekler. E, ayrıca benim e, hayran kaldığım e, bir şey, yerel halk e, çok yardımsever, e, çok ilgili. Yani her beni gören etkinlikte aç mısın, e, suyun var mı? Yani e, burası muhteşem bir yer. E, buranın e, dağcılık ve doğa sporlarına e, kazandırılması e, tüm diğer illerimizdeki dağcılık, doğa severler, e, dağcılık ve doğayla ilgilenen arkadaşların e, burala, buraya gelip buradaki bu güzelliği yaşamalarını isterim.